Selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün ilk videomda Dark Riddle oynayacağız. O zaman başlayalım. Polisimiz burada. Selamımızı veriyor. Neyse arkadaşlar. Dark Riddle oynayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hızlıca başlayalım çünkü süre bitmek üzere. Abone olun, like atın. Devamı gelecektir. Komşunun arka bahçesine gir. Tabii efendim, hemen giriyoruz. Sağ sol çekelim. Bitti. Hop girelim şöyle. Sıkıştık. Allah sıkıştık, sıkıştık, sıkıştık. Neyse. Oo, yeni bir tane makine almış bu. Girelim. Komşunun arka bahçesindeki dürbününe bakın. Bakalım. Hop geldik. Bak bakalım bakalım ne oluyor. Ha, anladım. Bekle. Şimdi. Hop. Hop. Komşu her an gelebilir. Selam da çıkabilir. Burada mıdır? Bakalım. Bunu mu alıyor? Yakındaki T V halkını bulun. Bulalım. Hemen tabii efendim. Aha attım. Şunu. Hop gidelim. Gitti mi? Ay. <laughs> Uzun sürecek bu biraz sanırım. Öyle görünüyor. Çıkalım. Çık. Çık. Buradan da gidilmiyor. Tek çare. Bir şeyim var mı? Başka bir şey alacağım. Bekle. Ha mantıklı, dur bekleyin. Kutu var. Kutu alıp fırlatacağım, camı kıracağım. Nasıl gitmedi be? Uçtu kutu bildiğin, kırmadı camı. Şöyle yapalım. Aa mantıklı. Aa, gidemiyorum. Hah, çıkalım. Buradan da o komşunun kafasına atlıyoruz. Hadi gel de görelim. Süren bitiyor zaten, kaç kaç. Neyse hadi T V halkını bulalım. Bu adam gelmeden hop. Kolaydı. Hatta basitti, ne kolay.
Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelin. Böyle içeri daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone ve like atın. Bay bay.